Bir zamanlar büyük bir ormanda yaşayan Minik adında bir karınca vardı. Minik, diğer karıncalar gibi her gün yuvasına yiyecek taşırdı ama onun kalbinde büyük bir hayali vardı. Bir gün ormanın en yüksek ağacına tırmanıp dünyayı görmek. Bir gün Minik, en yakın arkadaşı olan Uğur Böceği Lila'ya bu hayalini anlattı. "Minik," dedi Lila, "sen çok küçüksün. Ormanın en yüksek ağacına tırmanmak imkansız olabilir." Ama Minik gülümsedi, "Küçük olabiliriz ama hayallerimiz büyük olabilir." Minik, ertesi sabah erkenden yola koyuldu. Önce uzun çimenlerden geçti, sonra kocaman bir dereden atladı. Bazen yoruldu ama her seferinde "Ben başarabilirim" diyerek devam etti. Sonunda büyük ağacın dibine ulaştı. Ağaç o kadar büyüktü ki dalları bulutlara kadar uzanıyordu. Minik biraz korktu ama içinden bir ses "Denemeden bilemezsin" dedi. Minik tırmanmaya başladı. Dallar kaygandı ama o dikkatlice ilerledi. Rüzgar onu aşağıya savuracak gibi esti ama Minik sıkıca tutundu. Uzun bir uğraşın ardından en tepeye ulaştı. Ve işte o anda Minik bir mucize gördü. Ormanın ötesinde uçsuz bucaksız çayırlar, rengarenk çiçekler ve uzaklardaki mavi göller görünüyordu. Minik mutluluktan dans etti. "Ben başardım!" diye bağırdı. Aşağı indiğinde Lila onu bekliyordu. Minik ona gördüklerini anlattı. "Sen haklıydın, Minik," dedi Lila, "küçük olabiliriz ama hayallerimiz gerçekten büyük olabilir."